Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı haftalar diliyorum şimdiden. Evet, bazı arkadaşlar soruyor. Hani abi nereden geliyor, kim getiriyor vesaire gibi. Arkadaşlar Rus malları yani Alpart grubun Avatar olsun, DEAF BONCE olsun, Apocalypse vesaire bütün ürünleri distribütör firması aracılığıyla geliyor. Yani yurt dışından veya herhangi bir kişinin aracılığıyla ürünler gelmiyor. Direkt distribütör firma aracılığıyla geliyor. İnşallah bu zamana kadar pek ürün gamı çeşidi getirmemişlerdi. Yavaş yavaş tutulmaya başladığı için ve insanlar hani bazı şeylerin farkına vardığı için inşallah daha çok çeşit gelecek. Bu sefer farklı modeller de söyledik. Fabrikanın stoğunda varsa zaten o ürünler de gelecek. Ve bas falan da söylemiştim ben. Bazı çeşitlerde. Hani çok aşırı pahalı maliyetli olmuyorsa dedim bunları da getirin. Hani bunları da deneyelim. İyiyse en azından hani insanların kullanımına sunalım diye. Valla dediğim gibi arkadaşlar güzel şeyler gelecek ama yani vergiler vesaireler bize biraz o konuda sıkıntı oluyor ki direkt biz fabrikadan distribütör firma aracılığıyla aldığımız için fiyatlar yine farklı. Misal örnek veriyorum Avrupa ülkelerine ya da işte Rusya biraz daha ucuza mal edebiliyor. Çünkü vergiler onlarda biraz daha düşük. Bizde tabii şey farkı da var. İşte vergilerin hem ağırlık vergisi var hem ürünün kendi vergisi bilmem nesi cartı curtu derken bayağı bir maliyet yükseliyor. Haliyle bir de dolar kuru da büyük ölçüde fark ettirdi. Ama inşallah elimizden geldiğince en uygun fiyatlara getirmeye çalışıyor zaten. Firma sahibi de iyi bir abimiz. O da hani koşturuyor bu işlerde az da olsa. İnşallah daha iyi malzemeler gelecek. Basları da ben hevesim var. Birkaç çeşit bas söylemiştim ama o an yani yükleme yapılırken firmanın stoklarında varsa ki baslarda şöyle bir şey, üst seriler zaten özel siparişle yapılıyor biliyorsunuz çoğu firmada. Eğer stokta varsa birkaç tane de attırmak istemiştim ben onlara. Öyle kaldı. Bakalım inşallah gelir diye umuyorum. Güzel malzemeler gelecek, az kaldı. Şimdiden Allah'a emanet olun, görüşürüz.